Ertem Eğilmez, Türk sinemasının çok değerli isimlerinden bir tanesi. Onun da toplumsal içerikli filmlerinden bir tanesi Banker Bilo'yu konuşacağız. Özellikle yakın geçmişte yaşadığımız bu gri pasaport olayından sonra Çağdaş herhalde filmin içeriği, anlattıkları daha da anlamlı oldu diye tahmin ediyorum. Çünkü filmin konseptinde kendi köylüsünü kazıklayan, kendi köylüsü yetmezmiş gibi çevre köylerden de insanlara umut vererek onları kazıklayan ve Avrupa'ya götürme vaadiyle İstanbul'a götüren bir Şener Şen karakterini izliyoruz. Mahmut karakterini. Burada tabii filmde birçok farklı gönderme var. O dönemin işte ünlü satırbaşı mesleklerinde işte bankerlik, inşaatçılık, müteahhitlik, büyük şehirde yapılan bu işlerin yanı sıra bir de tabii Türk köylüsünün mevcut yaşadıkları yerlerde yaşadıkları sıkıntılardan dolayı çözümü yurt dışına kaçmakta, yurt dışına gitmekte, oradan para kazanıp kendi hayatını idame ettirebilmekte bulabilmelerine verilen bir mesaj var. Bu anlamda da açık göz bir karakterin kendi köylüsünü ve köylüleri alıp bir kamyonla sözde Almanya'ya ama özde İstanbul'a götürdüğünün hikayesini izliyoruz. Burada özellikle iki tane durum benim dikkatimi çekti burada. Tabii ki filmin anlattıklarının dışında iki tane sınır kapısından geçiyor Şener Şen, hatırlarsın. Bir tanesi Bulgaristan sınır kapısı, bir tanesi de Almanya sınır kapısı. Bulgaristan sınır kapısı ile Almanya sınır kapısında her iki sınır kapısının görevlilerini yansıtırken ve taklit ederken Şener Şen aslına bakarsan Türklerin Bulgarlara bakışı ve Türklerin Almanlara bakışını da nitelendiren bazı sözlerde bulunuyor. İşte Bulgaristan'dan Bulgar memurunu işte komşu olarak nitelendirirken Alman memurunu bir nevi böyle bir Gestapo gibi tarif ediyor. O şekilde tabii ki orada Şener Şen'in müthiş oyunculuğunu bir kenara koyuyorum ama burada bile bu küçük detaylarda bile aslında enteresan toplumsal mesajlar gizli, enteresan bir algı gizli. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu Banker Bilo filmini, özellikle günümüzde bu Türkiye'den yurt dışına gri pasaportla gönderilen insanları da bu çerçevenin içine kattığımızda?
Tabii aslında Banker Bilo filmi üzerine konuşmanın hem kolay hem de çok zor olduğu bir film.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, yani Övünç, ben hiç sıkılmadan izlediğim bazı filmler var. Yani defalarca defalarca izlesem de doyamadığım, yani bu belki de izleyicilere klişe ve abartılı cümleler gibi gelen sözler ediyorum belki de ama hakikaten bizim ve bize ait bir şeyden bahsediyoruz. Banker Bilo, bu film özellikle bir dev aynasını topluma, sinemanın bir dev aynası gibi tutulduğu ender, ya özellikle Türk sinemasında ender yapımlardan birisi.
Evet.
Çünkü biz gerçekten izleyici olarak Banker Bilo filmine karşımıza aldığımızda esasında kendi toplumsal çürümemizin hikayesini izlemiş oluyoruz.
Evet.
Bu toplumsal çürümenin maalesef bugüne ait bir olgu olduğunu yani hep zamanımıza hapsolmuş bir toplumsal yapının içerisinde olduğumuz için aslında bu film geçmişten de bahseden bir film olduğundan dolayı biz demek ki Türkiye'de toplumsal çürüme sürecinin çok çok öncelerden başladığını ki zaten Aziz Nesin'in yazdığı eserlerde de bu eserlerin filme yansımalarındaki ki Zübük bunların en tipik örneklerinden birisidir. Gerçekten nasıl bir insan yaratıldığının Banker Maho ki bunun en açık örneklerinden birisi. Zaten filmin de belki de ana teması ve ana mesajlarından birisi hani namuslu olmanın gerçekten çok zor olduğu, yaşamı zorlaştırdığı, namussuz insanların işte insanları kandırarak para kazanan ya da birilerinin sırtına basarak para kazanmanın bir erdem olarak kabul edildiği, ya kabul edelim yani toplumumuzda sanki bunlar kötü şeylermiş gibi konuşulur, edilir ama arka planda bu tür insanların bak ne kadar akıllı adam, kendi yolunu buluyor.
Evet.
Çünkü dediğim gibi bir erdem aslında bu. Yani hani erdem ve erdemsizlik çok geçişli aksiyomatik kavramlar olduğu için burada bence hassas davranmamız gerekiyor. Bir ikincisi sen de bahsettin. Maddi imkansızlıklar tıpkı bugünkü gibi Türkiye'nin o zaman da hayat pahalılığı, emekçilerin yaşam biçimi, işte köylülüğün durumu, insanları yurt dışında yeni bir arayışa, en azından yurt dışında para kazanıp belli bir para biriktirip öyle tekrar ana vatana dönme duygusuna itiyor. Bugün de değişen bir şey yok. Bugün de insanlar aynı duygularla, ekonomik nedenlerle yurt dışına çıkmak istiyorlar. Üzücü olan şey bu aslında Övünç. Yani filmin, bakın ben size kötüyü gösteriyorum. Buralardan çeşitli dersler çıkarın. Biz böyle bir ülke olmayalım.
mesajının hala geçerliliğini koruması aslında çok acı bir şey. Yani biz bu filmde hala bugünü görüyor olmamız çok acı bir şey.
Evet.
Bir şeylerin düzeltilmemiş olması ki gri pasaport en tipik örneği oldu ve yasal, ya düşünebiliyor musun? Resmi kaçakçılık ya yani hani biz şeyi görüyoruz.
Müthiş bir olay. Evet evet, müthiş yani.
Ya Banker Maho sıradan bir girişimci. Yani sivil, sonuçta bir devlet yetkilisi değil. Ama biz bugün şunu görüyoruz. Kamuda çalışanların, devlet görevlilerinin birer Banker Maho'ya dönüştüğünü görüyoruz.
Evet.
Yeni Maho'larımız Ersin Kilitler oluyor. Ne bileyim dışişlerinde çalışan ya da işte Antep'te diğer ülkenin çeşitli yerlerindeki belediyelerde kendini gösterdiğine şahit oluyoruz. Yani Banker Bilo filmi bu anlamda dediğin gibi göç olgusu, diğer uluslara bakış açısı, Anadolu toplumunun, Anadolu insanının tamamıyla kendi düşünce dünyasına ve kendi yaşamına o hapsedilişi, bir türlü dünya vatandaşı olamayışı, kendi kabuğunda birbirini kazıklayarak, birbirinin sırtına basarak zengin olma, o yozlaşması, kentin buna ayrıca bir katkı sunması ama köylülüğün de aynı zamanda bir çeşitli kurnazlıklarının da kente taşındığını gösteren çok iyi bir film.
Evet. Evet. Özellikle benim filmde çok dikkat ettiğim ve çok analiz edilmesine gerek olduğunu düşündüğüm karakterlerden bir tanesi Bilo'nun yanında beraber kaçtıkları karakter olan İbrahim karakteri. Orada bir iki tane nüans var. Çok hoşuma gidiyor. Bir tanesi işte 2 sene, 3 sene içerisinde ya da yani orada belli tabii film bize bir zaman aralığı vermiyor. Tam olarak net söylemiyor ama işte belli bir zaman içerisinde Bilo'nun kendi hayata bakışına, ideolojisine sadık kalmaya devam ediyor olmasına rağmen İbrahim'in çok kısa bir süre içerisinde bir sigara ve içki kaçakçısına dönüşmesi, hatta Bilo'nun hapisten çıktıktan sonra İbrahim'in Ramazan ayında olduklarını bilmelerine rağmen oruç tutmaması. Yani aslına bakarsan bu küçük detaylar üzerinden kent hayatına adapte olmaya çalışan köylülerin aynı zamanda o köy hayatındaki o saflığı, o temizliği, o durgunluğu da bir anlamda şehir hayatına gidince yok ettiklerini ve şehir hayatına adapte olabilmek adına, orada ayakta kalabilmek adına, orada hayatını idame ettirebilmek adına her türlü illegaliteyi ya da her türlü kendi özünden ve hayata bakışından vazgeçmeyi gerçekleştirmekte bir beis görmeyişini görüyoruz. Bugün de çok farklı bir durum yok aslına bakarsan. Sen doğru bir nitelendirme yaptın. Yani kötü olarak anlamlandırılan, kötü olarak adlandırılan şeylerin bakın bunu yapmayın şeklinde yapılan öğütlerin, söylenen sözlerin aslında pratikte hayata geçirildiği zaman yapan kişilerin övüldüğü, hatta bir anlamda ne güzel ya işte yolunu bulmuş denildiği bir dönem var ortada. Yani aslına bakarsan kurnazlık, özellikle başka insanları ezerek, başka insanların Değer yargılarını çiğneyerek, paralarını alarak, belki onları soyarak üzerlerinden para kazanmak ne kadar çirkinse şehir hayatında bunu yapmak o kadar normalmiş gibi gözüküyor filmde. Bir anlamda küçük bir Maho'ya dönüşüyor İbrahim de aslına bakarsan. Çünkü Maho nasıl ki kendi köylüsünü, kendi insanını kazıklamakla hiçbir şekilde beis görmeyen, işte inşaat dikerken ucuzunda ucuzu vardır diyen, efendim işte kendi kayınbabasına para verirken faizle borç veren ve orada bir detay daha var. Benim çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi işte Alişen'le, yani babasıyla, kayınbabasıyla özür dilerim, işte bir havuz sahnesi vardır içki içtikleri. Orada eşinin yani Ahu Tuğba'nın işte konken oynamaya giderken mayoyla gezdiğini görüyor Şener Şen, yani Maho karakteri ve diyor ki yani işte kıçın başın açık da biraz şey yap, üstünü başını kapat gibilerinden. Orada işte bu karakterin bir tepkisi var. Diyor ki ya bu herhalde diyor beni köyünde zannettin diyor. Utanmasan başını kapat diyeceksin. Şimdi bak bu çok ince bir ayrıntı aslına bakarsan. Çok önemli bir detay. Hatta orada Maho da diyor ki yok canım o kadar da görgüsüz değilim diyor. Şimdi aslında orada görgüsüzlük denilen şey aslında çok başka bir şey. Yani bir insanın gelenek ve göreneklerine göre başını kapatması, yani o köylü annelerimizin, babaannelerimizin, ninelerimizin başını kapatması üzerinden toplumda karşılık bulan kapanmayla o günkü kapanma arasında bir fark var aslında bakıyorsan. Orada çünkü başka bir şeyden bahsediyor aslında Şener Şen. Yani yok canım orada o kadar görgüsüz değilim derken hani ben artık köylü değilim, ben artık şehirliyim. Şehrin nüansları, standartları neyse buna göre yaşıyorum demeye çalışıyor. Ama tabii ki burada kendi özünü reddetme ve kendi özüne bir saygısızlık söz konusu ama bugüne baktığımızda da aslında bundan çok farklı bir durum yok. Neden? Çünkü bir inanışa göre, bir ritüele göre kapanan bir cenah izliyoruz. Ama aynı kapanan insanların bir kapanma modasıyla, bir efendime söyleyeyim zengin eşarplarla, zengin üstlerle kendi modasını oturttuklarını ve aslına bakarsan 20 sene önceki kapanmanın da artık bugünkü kapanma gibi olmadığını görüyoruz. Yani aslına bakarsan o yozlaşmayı bu filmde birçok anlamda yozlaşmayı, yani sosyolojik anlamdaki yozlaşmayı, ekonomik anlamdaki yozlaşmayı hızlı bir şekilde bize gösterirken film aynı zamanda toplumdaki görgüsüzlük kavramını, şehirdeki görgüsüzlük kavramını doğru anlamlandıramamış bir köylü karakterini de yansıtıyor. Bunun da oldukça değerli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bir yerden sonra bütün köylüler, yani şehre gelen bütün köylüler, o Bilo'nun bütün köylüleri şehrin hayatına o kadar hızlı adapte olmuşlar ki işte kendi köylüsünü işe almak için kendi köylüsünden rüşvet alan Münir Özkul karakterini görüyoruz. Ya da işte kendi kızını biriyle evlendirirken sakın benim yaptığım hatayı yapıp böyle bir sümsükle evlenme, işte böyle evde kalır oturursun diyen bir köylü anne karakterini görüyoruz. Aslında birçok karakter üzerinden o insanların şehir hayatına geldiğinde hızlı bir şekilde buna adapte olurken bu adaptasyonu hızlı bir yozlaşmayla gerçekleştirdiklerini gözlemliyoruz. Bu anlamda çok değerli bir, çok çok değerli bir yapım olduğunu düşünüyorum.
İşte aslında tam oradaki ince nüans şu Övünç. Yani bizim düşünce dünyamızı belirleyen şey üretim araçlarının sahiplik yapısı.
Evet,
Yani üretim araçlarını kim elinde bulunduruyorsa kendi suretinde bir dünyayı o şekilde yaratıyor ki o kendi suretindeki dünya ahlak, bizim ahlak diye nitelendirdiğimiz ya da erdem diye nitelendirdiğimiz o hayali düsturun üzerine basmıyor. Tam tersi vahşi bencil bireycilik ve çıkarcılık üzerine bina ediliyor.
evet,
Yani bu mesela Banker Bilo filminden hemen şöyle bir makas değiştirip bugüne geldiğimizde şunu net bir şekilde ortaya koyabiliriz. Yani bugün AKP'nin çocukları deniyor bunlara işte.
evet. Tam olarak anlatmak istediğim onlardı zaten.
Yani inanılmaz artık yani toplumun bunu idrak etmesi gerekiyor ki din bir vicdan meselesidir ve kişiyi bağlar. Toplumsal bir çıkarım yapamayız. Bir ahlak buradan pay biçemeyiz insanlara. Din, Allah, iman, Kur'an diye gelip kokainden, kumardan, ondan sonra yani akla hayale bizim bile tasavvur edemeyeceğimiz şekilde yaşayan insanların hikayesi aslında AKP'nin hikayesi.
Evet,
Bugün de görüyoruz mafya babaları üzerindeki atışmalar falan.
kesinlikle.
Yani resmen bu aslında Banker Bilo'yu uyarmak lazım izleyicileri. Yani sıradan bir komedi filmi olarak izlememek gerekiyor.
Kesinlikle değil.
Aslında bir kara mizah burada bahsettiğimiz şey. Yani hani ağlamamız gereken durumlara gülüyoruz ki bu bizi düşündürmeli de aynı zamanda. O yüzden bir şeyleri, yani sen güzel örnek verdin. Kapitalizmin düşünce dünyasından hiçbir şey kaçamaz. Yani bu İslamcılar efendim biz takva sahibiydik, şöyleydik. Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Yani Vakko başörtüsü takan birisiyle diğeri arasındaki elbette bir fark var.
Evet.
Sizler jiplerden, sizler kokain partilerinden ayrılmazken Türkiye'de insanlar açlıktan intihar ediyor. Yani demek ki biz inancı değil başka şeyleri konuşmalıyız. Banker Bilo'yu o yüzden konuşmalıyız. Banker Maho karakteri çok önemli bir figür. Ben şundan korktum Övünç. Filmi tekrar izlediğimde sonunda aman aman yani eyvah dedim. Yani Banker Bilo karakteri doğdu ama nasıl doğdu kısmı nasıl bağlanıyordu acaba diye. Yani tekrar izledim de ben final sahnesini unutmuşum çünkü. Neyse ki orada Müthiş bir aksiyon yapıyorlar ve hani siz bu namuslu adamı öldürdünüz şu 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 nedenlerle.
Evet.
Eğer bu yapılmamış olsaydı film belki korkunç bir final yapacaktı ama o da yapıldığı için gerçekten dört dörtlük bir iş olmuş.
Evet, müthiş, çok önemli bir detay verdin. O yani iyi gözlemlemişsin orayı. Çünkü film boyunca onlar gibi olmamaya direnen bir karakterin artık filmin sonunda onlar gibi oluşunu çok net bir şekilde, çok temiz bir kompozisyonla anlatıyor Bilo karakteri. Yani diyor ki yani o saf, temiz insanı artık öldürdünüz, işte karşınızda namussuz Bilo var diyor. Bir de senin söylediğin o AKP çocukları parantez içerisinde hani artık sosyal medyayı kullanan insanların, takip eden insanların çok da yabancı gelmeyecek bir kalıplaşmış bir deyim haline geldi. Burada şöyle bir şuna dikkat çekmek istiyorum. Benim özellikle çocukluğumda çok fazla izlediğim, hafta sonları çok hatırlıyorum yani babamlarla, annemlerle tutardık. VHS kasetler kiralardık. O kiraladığımız dönemlerde de en çok izlediğimiz şeyler Deve Kuşu Kabare oyunlarıydı. Zeki Alasya, Metin Akpınar'ın özellikle Cem Yılmaz şeylerinde vardır ya, nedir onun adı, stand-up'larında, güldürülerinde hani güldürürken düşündürmek denilen deyim üzerine konuşur ya Cem Yılmaz. Aslında tam da Metin Akpınar ve Zeki Alasya'nın yaptığı oydu. Orada mesela Yasaklar isimli bir şey vardı. Oyunları vardı. Yasaklar oyununda yanılmıyorsam delilerde de olabilir, emin değilim. Bir dinci karakteri çizerdi onlar. Yani yobaz bir karakter çizerlerdi ve o karakter üzerinden aslında toplumun dini değerlerini istismar eden insanları çok sert ama çok naif bir şekilde eleştirirlerdi. Şimdi bugüne bakıyorum. O dönemde Deve Kuşu Kabare'nin eleştirdiği o prototip yok artık. Başka bir prototip var. Başka bir dinci prototipi var. Başka bir İslamcı prototipi var. Bu prototipi de elbette AK Parti'nin kendisi yarattı. AKP'nin kendisi yarattı. Bugün senin söylemiş olduğun gibi işte o dönemde herhalde Deve Kuşu Kabare'yi yazanlar Metin Akpınar'a, Zeki Alasya'yı gösterip bakın işte sizin çizdiğiniz İslamcı figür 2021 yılında işte lüks arabalarında kokain çeken, efendime söyleyeyim garip garip partiler yapan, kendi oğullarının sünnet törenine trilyonlar harcayan insanlar haline geldiler desen onlara bile ütopik gelirdi herhalde. Bu anlamda o dönemde yapılan işler içerisinde Banker Bilo'nun özellikle köyden kente göç, köyden büyük şehire göç ve bu göç içerisinde köylü insanların yaşamış oldukları, daha doğrusu şehre adapte olurken o şehrin kaotik yapısının o insanları nasıl etkilediğini çok temiz bir şekilde anlatan bir yapım. Çok değerli buluyorum. İzleyenler özellikle ve özellikle bu filmi mutlaka tekrar izlesinler. Özellikle de küçük detaylarda filmin içeriğini arasınlar. Yani büyük Ana hikayeden çok yan karakterlerin, yani Bilo ve Mahu karakterleri dışındaki diğer karakterlerin argümanlarına çok dikkat etsinler. Her birinde yani yan apartmanın kapıcısı oynayan adamın eşinin verdiği replikte dahi müthiş mesajlar var. Çok başarılı bir film olduğunu düşünüyorum. Türk sinemasının yüz akı işlerinden bir tanesi bence.
Kesinlikle öyle. O izleyiciler şunu da unutmasın. Zübüğü de önermiş olalım. Hani o filmde de Kemal Sunal gerçekten çok iyi bir oyunculuk sergiliyor. Tıpkı bu filmde İlyas Salman ve Şener Şen'de olduğu gibi. Hiç belediye başkanlığı adayı olduğu kentte hiçbir ihtiyaç yokken caminin yanına cami yapacağım diyerek seçimleri kazandığını unutmayın. Bunlar da benim son sözlerim olsun.
<laughs> Evet, orada özellikle tabii Aziz Nesin komedisi, Aziz Nesin edebiyatı başka bir şey. Yani o başka bir dal, müthiş bir dal.
Evet, evet.
Kemal Sunal'ın zaten Aziz Nesin'in Gol Kralı filminde de yine orada aslına bakarsan sporun içerisinde dahi o kurnazlığı anlatıyordu. O dönemin en yüksek, en fazla revaçta olan furyası futboldu.
Hı.
Aziz Nesin oradan onun üzerinden bir toplumsal taşlama gerçekleşti. Zübük çok başka bir hikaye. Aslında uğruna sayfalarca yazı yazılabilecek bir film Zübük. Ancak orada da yine o filmde de madem sözünü açtın, Zübük filminde de özellikle ve özellikle muhaliflerle Zübük'ün yanındakilerin bir masa başında bir atışma sahnesi var. Kendileri işte megafondan halka sesleniyorlar. Ve orada sinirlendiğinde muhalif diyor ki ulan Zübük, bu kadar diyor atıp tutuyorsun cami cami diye. Bir kere diyor namaza geldiğini görmedim dediği anda Zübük'ün bir karakter değişimi var orada. Hani biz namazımızı evimizde eda ederiz. Beş vakite beş vakit daha katarız falan gibi. Yani o kadar böyle küçük, o kadar basit argümanlarla o kadar geniş bir perspektif çizmiş ki Aziz Nesin ve Kemal Sunal da zaten hani haddimize değil bizim müthiş oynamış. Elbette ki o filmin de mutlaka izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. İzleyenlere sevgiler, saygılar diyelim bu film özelinde.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın diyorum ben de.